Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben
Bugün sizlerle beraber çok heyecanlı bir bölüm çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar taş kağıt makas oynayacağız. Yenilen kafasını şu girdiğim yere sokacak. Şu anda giriyorum. Allah, çıkmak biraz zor olacak.
ben ben ama ben ama ben sen beni göster.
İyice derine giriyorum. Ay Elmira yanımda şu anda ve çok derin. Sığıyorum. Ama nasıl? Ben nasıl çıkacağım? Annenin, anne, ay, elimi tut.
Gel
Allah tamam. Kafasını buraya sokacağım. El kaldırdığımız, el kaldırdığımızda ise şey yapacağız. Ee, o kişi, o kişiyi yaptığımız kişiyi bırakacağız. Hadi bak.
Abi şöyle bir hadi.
Tablet aynı. Bizi görsünler. Koyayım. Allah'ım yarabbim. Şu kameralar beni öldürdü. Gel yukarı. Şöyle yapsam olur. Heh, oldu. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Öyle bir şey yapmak yok. Buraya buraya. Kalk. Sağ,
Ama ben ben bakıyorum.
taş, kağıt, makas. Ya ne ara?
Aa! Acıttı mı? Acıttı, çok acıttı. Güzel mi yapıyor? Evet. Ne zaman varacağım?
Taş, kağıt, makas. Hadi. Hadi.
Ama bağırdığımda.
Hemen bağırmak yok ama.
Biliyorsun.
Hemen bağır.
Tamam.
Ay dur.
Acıtıyorsun.
Bekle şuraya gel de. Şu boşluğa.
Acıtıyorsun.
Tamam, şöyle mi yapayım?
Evet. Aa!
El kaldır. Heh. Hadi. Ama çok derine girmemiz lazım. Buraya mı girelim, buraya mı?
Öyle.
Tamam.
Bam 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 böyle. Başlıyoruz.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Hadi.
Ama acıtmak yoktu var ya.
Tamam.
En vücudum gitti.
Vücudunla beraber kafan da girecek bence.
Evet. Kimi?
Tamam hadi ikimiz.
Yani sen beni yardınca yani ikimiz ikimiz.
İkimiz de birbirimizi yani. Gir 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 gibi böyle. Gir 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 gir. Gir kafanı da sok. Kafanı da sok. Dibe dibe. Dibe dibe.
Şimdi seçeceğim.
Evet.
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Evet. Acıtıyorsun. Böyle mi? Evet. Çok acıttın. Değil mi? Evet. En güzel sıkıyorum ben. Evet. Gitmeye çalışıyorum. Çalışıyorum ben.
Görünmedim. Kamerada çıkmıştı. Şimdi Emir'e sıra sıra birbirimize en dibe sokacağız. Tamam mı? Gir. Gir hadi. Benim olduğum yere şu şöyle dönük şekilde gir.
Ama
Böyle böyle dur. Böyle dur Emre. Benim durduğum gibi dur şimdi. Ben çıkayım.
durdum.
Şu tarafta, şu tarafta.
Neden? Başka.
Şey ya. Tamam. Sok.
Ama iki mi?
Ama sen hep ikimiz diyorsun. Yoksa videoyu kapatırım.
Ne oldu?
Kü.
Bir kere.
İki kere oldu küçük hanım.
Ben şuraya.
Komple vücudunu sokacaksın. Yoksa ben bir daha seninle böyle taş kağıt makas oynamam. Eğer böyle vücudunu komple sokmazsan seninle bir daha böyle taş kağıt makas oynamam. Hemen bağırıyorsun ama. Video, arkadaşlar video bu kadar. Videoyu kapatıyoruz. Emiray'la da bir daha hiç şey taş kağıt makas oynamayacağız. Hemen bağırıyor çünkü. Bay bay arkadaşlar. Kapattım.
Ne?
Gelsene. Vücudunu komple sok yoksa seninle küserim.
Şuraya soksam. Bu, burada daha rahat olur.
Oraya olur. Ama komple vücudun girecek, görünmeyecek şekilde. Sen beni en dibe sok.
Ama abi, ama elimi kuyu yani nefes alamazsam bari.
Evet, nefes, nefes alamazsan bağıracağım. En dibe sokacağım seni şimdi.
Ya ben, ben kendimi sokarım.
Tamam, sen en dibe kadar sok.
Nefes alamam. Çok koş. Gel lan. Hadi.
Hayır, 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 dur, dur.
Ben nefes alamıyorum. Dur. Dur. Keserim.
Küserim.
Bir şey yapmıyoruz, oyun oynuyoruz. Bir daha yap.
Bak o yatağa vurmuyorsunuz dedim ben size.
Ben vurmuyorum. Ben de vurmuyorum.
Sinir etmeyin beni Miraç. O yatağın üstüne çıkmıyorsunuz. Oraya zıplıyorsunuz değil mi?
Yok, ben zıplamıyorum. Ben de zıplamıyorum.
Düzgün oynuyorsunuz. Kapı da açık duruyor.
Hadi.
Taş, taş.
Ma. Karet. Hadi. Kamet. Ben dedim akıllı. Bir daha düş, tamam mı? Tamam. Tamam, koş.
Şimdi ikimiz böyle <clears throat> yatıyoruz. Tamam. Sonra ben bir anda şöyle aşağı düşmüşüm.
Hmm. Ama hiç aşağı ittirmek yok. Ama şakacıktan ittirmiş. Ne oluyor? Aa, ittirme. Dur. Dur, nefes alamıyorum. <laughs> Ay, şimdi nasıl çıkacağım?
Sıkıştırma beni. Yoksa küserim. Ve seninle bir daha video çekmem.
<laughs>
Sakın sokma. Sakın. Hayır. Hayır sakın. Hayır. Kü küserim.
Ay. Bam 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 böyle. Bam bam böyle. Şimdi şöyle yapacağım ama üstüme gelmeyeceğim. Hadi ikimiz de. Kafanı komple sok. İşte nefes alamıyorum falan anlamam. Şimdi Emre sen beni sokabildiğin kadar derine sok. Tamam mı?
Tamam. Kafana.
Ne, ne kafamı da sokabilirsin.
Tamam.
Ne tarafa sokacağım?
Şu taraf.
Ama o tarafta ben hemen çıkıyorum.
Evet. Tamam buraya.
Burası da şey ya.
Çıkamıyorum bunda.
Burada hiç çıkamıyorum. Ta, taş, kağıt, makas.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ama sen şimdi diyelim ki ben şey yaptım. Sen de kağıt yaptın. Aa.
Ama bağırmak yok. Aa, üstüme geliyorsun. He. Üstüme geliyorsun. Endime sokacağım kafanı.
Kafam acıyor. <laughs> Ben öyle salak mı sandım? Arkadaşlar video bu kadar.
Neden bir daha oynuyorsun?
Tamam hadi. Bir, bir kez daha arkadaşlar için. Ondan, ondan sonra da videoyu kapatıyoruz. Sonra da oynamaya devam ediyoruz. Taş, kağıt, makas.
Hı.
Taş, kağıt, makas. Ha!
Evet.
Ama bağırdığımızda çıkaracağız.
Tamam.
Dur bekle.
Dur dizim acıdı. Şimdi yapabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Güldü. Götüm arada sıkıştı, dur. Tüh.
Giriyor.
Burada baktı, dur bir dakika.
Oğlum.
Efendim, sadece yere düştü.
Yapmayın ya. Ama öyle yapmayın babaanne, düzgün oynayın.
Babam nerede? Şey nerede? Mesela
Ne bileyim nerede?
yine de mutfağa gidip biraz.
Sen kendin gidemiyorsun.
Çay var, dikkat edin.
Çaydanlık var, ona dikkat et. Miraç bir dur babaannem ya. Abla sen neredesin? Kızım durun lütfen ya.
Burası güvenli yer. Al şöyle yap. Şöyle yap.
Ben şimdi çarpacağım ona bak bir tane ver.
Çıkacağım zaman çıkacağım, tamam mı? Ben şunu bir atayım. Ben de bir türlü tüküreyim.
Durun oğlum azıcık ya. Ne kadar çok kız olmuşsun yemin ediyorum. Oraya koyacağım.
Kadar.